Umuda inat ederek yaşayamazsın bu hayatta. Her sarsıntıda tökezler, verdiğin nefes toprakta biter. Uzandığında her dalın meyvesine yetişemez olursun. Köklerin derine iner hep, ait olmadığın bu topraklarda. Daha çok bağlanır, daha çok kopamaz olursun. Sevinecek o kadar çok şeyin vardır ki artık, bir bebeğin doğuşuna tebessüm edemeyecek haldesindir. O kadar kahır olursun ki, havada uçuşan dünyanın toz zerrelerine, cesetleri sahillere vuran çiçeklere üzülemezsin. Dünyaya gelirken kanlı avucunda sıkı sıkı tuttuğun o umudu, dünyalıkları avuçlamak için salarsan elinden, tesbihten kopan bir kelime gibi basitleşirsin. Artık hayattaki cümlen eksiktir, anlamsız. Savrulursun Poyraz'da nereye düşeceği belirsiz yaprak gibi. Artık sabredemez olursun. Sonrasında yaralarına merhem olacak acılara. Senin için uçsuz bucaksızdır benim gözümde kum tanesi olan dünya. Vazgeçemezsin peygamberlerin bile kısacık yaşadığı bu dünyadan. Senin sanırsın, senden öncekilerin de, sendekileri kendilerinin sandığı gibi. Umuda inat ederek yaşayamazsın bu hayatta. Her sarsıntıda tökezler, verdiğin nefes toprakta biter. Uzandığında her dalın meyvesine yetişemez olursun. Köklerin derine iner hep, ait olmadığın bu topraklarda. Daha çok bağlanır, daha çok kopamaz olursun. Sevinecek o kadar çok şeyin vardır ki artık, bir bebeğin doğuşuna tebessüm edemeyecek haldesindir. O kadar kahır olursun ki, havada uçuşan dünyanın toz zerrelerine, cesetleri sahillere vuran çiçeklere üzülemezsin. Dünyaya gelirken kanlı avucunda sıkı sıkı tuttuğun o umudu, dünyalıkları avuçlamak için salarsan elinden, tesbihten